Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane daha kanalım var arkadaşlar. Bu da telefonumdan arkadaşlar. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Rose XZY ve bu çıkıyor arkadaşlar. 2 aboneyim. Yine Nisan Uyaroğlu yazıyor. Yani benim. Bakın arkadaşlar. Şimdi küçücük bir tane ses açalım. Küçücük. Açalım küçücük. Küçücük. Bakın böyle.
Dum dum da da da, dum dum da dum dum da da da.
Arkadaşlar neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Rosa XZY'ye de abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.